Muhterem efendim, bilginin transferi, İslamileştirilmesi ve kendileştirilmesi başlıklarıyla üç önemli husus üzerinde duruldu. Bu üç merhale ile alakalı düşüncelerinizi lütfeder misiniz? Bilginin transferinde meselenin kuru bir taklit olarak kalmayıp velud bir vetire takip etmesi adına neler yapılmalıdır?
Şimdi asıl mesele bilginin kaynağı Cenab-ı Hakk'ın asarıdır. Bu bilgiyi asarında aramak lazım. Bu asarının kavli şari'i, bürhan-ı vazıhı, delili satı, Kur'an-ı Mucizül Beyan. Onun da bir yönüyle şarihi, muhaşşisi, sünneti sahiha. Belki sahabe-i kiram efendilerimizin, tabi-i kiram efendilerimizin anlayışını da bu mevzuda bir mercek olarak kabul edebiliriz. Yani çok önemlidir. Çünkü dilleri onların, Kur'an onların anlayacağı şekilde nazil olmuştur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tenezzülat-ı nebeviyesiyle onların anlayacağı şekilde bir dil kullanmıştır. Dini doğru okumuştur, o dini doğru olarak tebliğ etmiştir onlara. Şimdi o tekvini emirlerin esas doğru okunması, iyi görülmesi, bakılması, onlarla dinde o mevzuyla alakalı ifade edilen şeylerin esasen örtüşmesi ufkuna ulaşılması. Birleşik nokta demeyi ben örtüşme tabirine tercih ediyorum. Birleşik noktası ufkuna ulaşabilme mevzu bu esas. Fakat bizi bizden çok uzaklaştırmışlar. Bilgi bize çok yabancılaşmış. Yani 5. asırda öyle olmuş. Bir darbe yemiş. Bilgi bizden bir darbe yemiş. O aynı zamanda o bilginin ruhlarda birer ifadesi olan, zat-ı üluhiyete ulaştıracak yüksek manalar, hakaik, sofilerin tuttuğu yol, o da bir yönüyle belki tedris aleminden kapı dışarı edilmiş. Değişik vesilelerle ifade ettiğim gibi medrese, fünunu müsbeteyi kapı dışarı ettiği gibi aynı zamanda İslam'ın ruhi hayatına karşı da kapılarını kapamış ve arkasına sürgü vurmuş. 5. asır, Hicri 5. asır diyoruz yani. Bundan 9 asır evvel denebilir. Böyle zaferler arkasına düşmüş, bayraktarlık yapmışız. Bunların kıymeti çok yüksektir Allah'ın nezdinde. Alem İslam'ın koruyucusu olma kıymeti çok yüksektir bunun.
Kefere-i fecereye karşı haysiyeti İslamiye'yi, haysiyeti diniyeyi, haysiyeti ve namusu koruma mevzu, bunlar şayanı takdir şeylerdir. Ve bunları yapan insanları takdir etmek, tebcil etmek lazım. Atalarımız bunları yapmıştır. Selçuklulardan İlhanlara kadar, ondan Eyyubilere kadar, ondan Osmanlılara kadar. Osmanlılar zirvede bu mesele yapmış, Hazreti Pir'in ifadesiyle İslam'ın bayraktarlığını temsil etmişlerdir. Adeta burçtan burca bayrak taşımışlardır ve her yerde o hilal dalgalanıp durmuştur. Haysiyetimizin, şerefimizin, namusumuzun, istiklalimizin remzi olarak. Bu çok önemli bunlar. Fakat bu önemli şeylerin yanında ihtimal, tamamen bir mevzuya insan böyle inhimak edince, onun üzerinde yoğunlaşınca başka meselelerde o ölçüde derinleşemeyebiliyor yani. Bir konuya konsantre olunca onun yanında aynı zamanda başka meselelerde çok başarılı olamayabiliyor. Bu açıdan önemli bir vazife yerine getirirken, o bayraktarlık vazifesini yerine getirirken laboratuvarlar boş kalmış, araştırma merkezleri boş kalmış. Belli bir dönemde bu iş böyle zirvede ele alınmış, çok başarılı insanlar. Yani İbn Sina kaç ilim dalında uzman adam bakıyorsunuz. Adama bakıyorsunuz, bir anatom bakıyorsunuz, fizyolojiyi çok iyi biliyor adam. Virüslere karşı belli çareler oluşturmuş. Bu arada bakıyorsunuz Kur'an mevzunda mütalaları var, mülahazaları var. Sofiliğe eğilmiş yani. Ondan Razi'ye kadar, ondan Harizmi'ye kadar, ondan Zehravi'ye kadar. İlim adamları diyor, ilim tarihi söylüyor bunu. İsterseniz Süheyl Ünver'in tıp tarih kitabına bakabilirsiniz. Yani 7 asır, 8 asır Zehravi'nin cerrahide kullandığı aletler batıda kullanılmış. 7 asır. Bunlar çok önemli faktörler. Onlar bu işi çok iyi kavramışlar yani. Kendi dönemlerinde o emanete riayet etmişler. Hiç ezik görünmemişler. O faik olmaları, faikiyetleri, üstünlükleri aynı zamanda mensup oldukları dine ait olduğu da anlaşılmış yani. Ona aksetmiş falan diyecektim de onu biraz küçük buldum o ifadeyi. Esas onlar alacakları şeyleri dinden almışlardır. Fakat o faik insanların şahsında aynı zamanda mensup oldukları dine karşı da hep saygı duyulmuştur. Batı uzun zaman o dine karşı saygı duymuş. İlk oryantalistler bir oryantalizmin, o müsteşriklerin tarihini 2 asır, 3 asıra götürür de Mısırlı bir alim, ben şimdi hatırlamayacağım fakat Arapça bir kitap neşretti. Orada gördüm benim 6-7 asır öncesine dayanıyor.
Ta o dönemden itibaren böyle dibini kazma esasen, çukur kazma, altlarını boşaltma istikametinde hep gayret içinde bulunmuş, kafa bulandırmışlar. Evet, onun kalıntıları yani o anil merkez hareketin böyle bize doğru geldikçe biraz hız kesmesi, aynı zamanda kıvam kaybı, tam kendine göre fonksiyonunu eda edememesi, İstanbul'un fethiyle muzafferiyet belki biraz da başımızı döndürmüş, hilafetin bize geçmesiyle belki biraz da başımız dönmüş. Mutlaka bir şeyler yapmışız yani. O Fatih medreseleri bir şeyler yapmış, Enderun bir şeyler yapmış bu mevzuda ama fakat o 5. asra kadar, 3. asırdan başlayıp 5. asra kadar, hatta bir yönüyle belki 2. asırdan başlayıp 5. asrın başına kadar devam ede gelen o anil merkez, hızlı hareket, o gelişim, o görülmüyor yani, o olamamış. Şimdi ondan dolayı da o mesele yani sizin bir yere kadar getirip koyduğunuz şeyleri başkaları almış, değerlendirmişler. Ama ad değiştirmişler, şahısların adını değiştirmişler. Ama hangi ilimse şayet o ilim adına sizin ortaya koyduğunuz şeyleri başka bir ad, başka bir ünvanla almış, farklı kalıplar içinde sunmuşlar insana, ilaveler yapmışlar. Çağa göre, konjonktüre göre eksiklerini tamamlamışlar onu. Alınmayacak yerlerini atmışlar, alınacak yerlerini almışlar, farklılaştırmışlar. Bu da kompleks olabilir de fakat çoklarının dediği gibi esas Batı Rönesansı'nın arkasında Endülüs'teki İslam medeniyeti vardır. Sizin değerlerinizi almış, değerlendirmiş, ileriye götürmüş ve belli bir dönemde de ilimde ve fende Hazreti Pir'in de ifade ettiği gibi ileriye gittiklerinden, çok ileriye gittiklerinden dolayı İslam dünyasını esaret altına almışlar. Balyoz gibi tepesine binmişler veya vurmuşlar. Şimdi bu meseleyi böyle yeniden başlatma bu hususu, bu hemen böyle çok kolay olacak bir mesele değil. Batı da onu alırken zannediyorum evvela meseleyi taklitle aldı. Ama onlarda sizin anladığınız manada bir eşya ve hadiselerden, insan, eşya ve hadiselerden Allah'a yürüme esprisi, onlarda bu tam bilinemediğinden dolayı naturalizme gitti, saplandı kaldılar. Pozitivizme gitti, saplandı kaldılar. Materyalizme saplandı kaldılar. Pek çoğu itibariyle. Hepsi için diyemem bunları. Yani esas bu kitabı kebiri kainat Allah'ı anlatıyor. Her harfi, her kelimesi, her paragrafı Allah'ı anlatıyor.
Ona bakmadılar. Araştırmada eşya ve hadiseleri didik didik ettiler, görüyorsunuz. O belgesellere de bakıyorsunuz. Bilmem Güney Kutup'taki penguanlardan, oradaki işte o alabalıklara kadar veyahut balinelere kadar, vahşi balinelere kadar böyle işte bir kuşun gelip kendi dişisiyle buluşması için 20 gün beklediğini söylüyor adam. Karıncaları ayrı takibe almış, termitleri ayrı takibe almış. Şimdi bir yere kadar gitmiş bunlar. Bunları hep o insiyaklara vermiş. Sevki tabiiler demiş, ona vermiş yani. O bir adımlık şeyi atmak suretiyle o meseleyi Allah'a bağlayamamış. İlahi insiyaklara bağlayamamış. O vicdanlardaki mekanizmaya, Allah'ın koyduğu mekanizmaya bağlayamamış. Bayağı her canlı insan gibi hareket ediyor. Hatta bazı meselelerde insanın önünde başarılar sergiliyor. Şimdi kendilerini böyle vermiş bu işe, didik didik ediyorlar eşya ve hadiseleri. Şimdi bu meselede sizin de en azından onlar kadar o işe eğilmeniz, kendinizi o işe vermeniz. Ben zannediyorum bir belgeselde görmüştüm. 25 senedir kobraların hayatını takip ediyorum diyor ben. Ben bizde bir ilim adamının, bir araştırmacının böyle bir şey yaptığına şahit olmadım. Hiç duymadım da yani. Araştırmacılarımız vardır. Rahat böyle işte beyaz önlüklü falan laboratuvarlarda orada belli hazırlanmış fanuslar içindeki bilmem nelerle bir şeyler yapmak bu değildir esasen yani. Bu bir yönüyle vahşi dedikleri o tabiat içinde kendine rağmen adam. İleride ne elde edecek o da belli değil. Didik didik ediyor onu. Söküyor, bozuyor, yeniden örgülüyor. Örgünün keyfiyetine bakıyor. Atkılarına ulaşıyor. Atkılar üzerindeki dantelayı değerlendiriyor. Ve onunla bir yere varmak istiyor. Ama tabii ufku ona açık olmadığı için naturalizme saplanıyor, pozitivizme saplanıyor, materyalizme saplanıyor. Siz kendi dünyanıza göre bu birinci derecede esasen meseleyi yani yine Allah'tan alıp Allah'a götürme. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Allah'tan alma, Allah'tan olduğunu görme. Her şeyde Allah'ın yedi kudretinin tasarrufunu görebilme orada. Kudreti muhitenin, ilmi muhitin, irade-i muhitenin tasarrufunu görebilme ve ona göre değerlendirme mevzu yani yeniden. Bu da sizin en azından onlar gibi kendinizi o türlü araştırmalara vermenize bağlı.
Bu mesele çok ciddi bir hakikat aşkı istiyor. Hakikate aşık olma. Hakikat nedir yani? Allah'tan daha büyük bir hakikat yoktur. Allah'tan daha büyük saygı duyulacak bir hakikat yoktur. Allah'ın büyük gördüğü şeylerden daha büyük hakikat yoktur. Ona ulaşma aşkı olacak yani. Aşık olacaksınız. Mecnun'un Leyla'na aşık olduğu gibi, Vamık'ın Azra'ya aşık olduğu gibi, Ferhat'ın Şirin'e aşık olduğu gibi, gözün belki onu da görmeyecek sadece bir aşk delisi olacaksın. Aşk delisi. İşte böyle bir ilim aşkı, hakikat aşıkı olacaksın. Sonra hakikat aşkı sende ilim aşkı şekline gelecek, ilim aşkı haline gelecek. O sende araştırma duygusunu tetikleyecek. Ve böylece kendini araştırmaya vereceksin. Bin yerde bin türlü araştırmayla hep ona yollar vurulacak. Et-turuk ilallah ba'dede enfasil halaik. Allah'a giden yollar mahlukatın solukları sayısınca, bu sadece meşrepler, mezaklar, mizaçlar açısından değil esasen. Senin tabiatından, eşya ve hadiselerden çok küçük mini varlıklara, mikro varlıklara kadar, ondan makro varlıklara kadar, normal varlıklara kadar hepsinden Allah'a giden yollar vardır. Onları bulacak ve insanlara güzergahlar oluşturacaksınız. Dalalet vadilerine düşmemesi, dalalet trafiğiyle karşı karşıya kalmaması için, güzergah emniyeti için de çok rahatlıkla Allah'a varabilmesi için yırtılacaksın, dövüneceksin, burunacaksın, öleceksin o mevzuda. Diriltmek için öleceksin, canlı tutmak için öleceksin, yaşatmak için kendi adına, kendi hesabına yaşamadan vazgeçeceksin. Bu böyle bir mesele. Şimdi bu nokta millette bu ruhu hasıl etmek için çok ciddi rehabilitasyona ihtiyacı olan bir nokta yani bu. Milleti o ölçüde mekteplerimizde bizim ilk mektepten başlayarak orta mektepte, lisede, üniversitede daha sonra kariyer yaparken bu duygu adına insanlar sürekli rehabilite edilmezse siz o insanları çıkaramazsınız ki ondan. İcap ederse ödüller de verilecek. Bizim felsefemize göre esasen hani derler ya, marifet iltifata tabidir biraz. Bu biraz bencilce bir söz. İltifat marifete tabidir. Bizim felsefemiz. Fakat herkes de bu duygunun temsil edildiğini beklememek lazım yani.
Biraz iltifat edeceksiniz ona. Hayatını teminat altına alacaksınız. Siz şu mevzuda bir araştırma yaparsanız, şu hususun künhüne vakıf olursanız şayet, onu ortaya korsanız o meseleyi, ha senin hayatın şöyle teminat altına alınır. Falan yerde TOKİ'nin yaptığı evlerden sana iki tane veririz rahat. Sen de çocuklarında, torunlarında gelir içinde oturur. Ve seni şöyle bir maaşa bağlarız. Bunlar öyle bir şey yapıyorlar mı, yapmıyorlar mı bilmiyorum da ben sinemayı icat eden insanın sinemada gala gecesinde açından öldüğünü biliyorum yalnız. Anlıyor musunuz meseleyi? Yani bu biraz aşk meselesi. Biraz ölesiye kendini o işe verme meselesi. Şimdi bu da rehabiliteye bağlı bir şeydir. Yani insanlar bu aşkı, o duyguyu hasıl edeceksiniz. Ama o güne kadar güzergahta belki ilk defa halledilmesi gerekli olan şey nedir? Transfer mevzu. Yani ne kadar Japonların bugün yaptıkları gibi, Çin bile belki öyle yaptı. Yani batıda oluşan şeyleri aldı, ilaveler yaptı, ekler yaptı. Kendi dünya görüşü, kendi hayat felsefesine göre farklılaştırdı, başkalaştırdı. Biraz da sistemin her şeyi ucuza mal etme şeyi var, avantajı var onlarda. Her şeyi ucuza mal etmek suretiyle bir dünya devi haline geldi. Hususiyle ekonomide dünya devi haline geldi. Japonlar da bir yönüyle, yani İkinci Cihan Harbi'nde 45 düşünün yani bomba yemiş. Sonra bir devletin vesayeti altına girmiş uzun, uzun zaman. 20-30 sene evvel neredeyse işte bir serbestliğe kavuşmuş bir millet. Bakın bizim önümüzde yürüyor bu insanlar. Almanlar İkinci Cihan Harbi'nde yerle bir edilmişler. Paylaşılmış adeta, güçlü devletler tarafından paylaşılmış. Bir taraf işte Doğu Almanya olmuş, Rusya'nın elinde kalmış. Dün duvar yıkıldı daha burada. Beri tarafta Amerikalıların vesayeti altında kalmış. Ama yakın tarihe kadar bizim önümüzde ve bizden işçi transfer ediyorlardı, alıyorlardı. Evet, şimdi bir transfer dönemi yani olacak bu. Onları alacak belki. Onları değerlendirmek suretiyle esasen insanları daha yüksek böyle gayeyi hayallere tevcih edeceksiniz. Daha yüksek mefkurelere tevcih edeceksiniz. Bunlar bak bunu yaptılar yani. İşte bunun verasında şu vardı, şu mesele diyecek. Çıtayı yükselteceksiniz biraz daha. Efendim bu mesele bir yönüyle belki işte o ilmin İslamlaştırılması, Faruki'ye ait bir ifade bu. İlmin İslamlaştırılması, bence hani öyle demektense esasen, yani ilmin muradi ilahideki esası nedir, yani ilmin kaynağı nedir? Tekvini emirlerse şayet, onun o teşri emirlerle veya sizin itikadınızla, sizin Allah telakkilerinizle örtüştürülmesi yani bir yönüyle, işte o meselenin birleşik noktasının yakalanması mevzu.
Belki bunu elde edeceksiniz. Ondan sonra da o araştırma aşkı, o ilim aşkı, o hakikat aşkı yaygınlaştıkça her yerde, her tarafta yüz bin gede bakacaksınız. Araştırma aşkı ile eğiliyor nida. Alvar İmamı'na ait bir sözünü az değiştirerek söyledim. Her tarafta yüz bin geda eğiler nida diyor. Her tarafta bir araştırma aşıkı, bir hakikat aşıkı, hakikat adına bakacaksınız eli kulağında müezzin gibi bir hakikate haykırıyor, bağırıyor. Herkes şey keşfediyor. Fakat birdenbire bir hamlede, bir nefada o noktaya ulaşmak mümkün değil. Münferit bazı başarılı arkadaşlarımız, mevcut olan şeyler, açığa çıkan şeyler, ortaya konan şeyler mevzunda başarılar oluyor. Doktora yapıyorlar, postdoktora yapıyorlar, bir şeyler öğreniyorlar. Fakat bu enkaz bunlarla kaldırılmaz yani. İslam dünyasının hali hazırdaki düşüncesinin bir enkaz haline gelmiş olması, beyin aktivitelerinin bir enkaz haline gelmiş olması, herkesin Üstad Necip Fazıl'ın ifadesiyle beynini burnundan kusacağı ana kadar bu enkaz kaldırılamaz yani. Bu beynin burundan kusulması lazım. Herkesin beyninin çatlaması lazım. Evet, bu belki son fasıl ama işte bu son fasla giderken güzergahta yani birinci istasyonda onun transfer edilmesi, alacaksınız, değerlendirecek. İnsanlarda o aşkı iştiyakı, eşya ve hadiseleri çözüme, anlama, yorumlama aşkı iştiyakını oluşturacaksınız. Sonra onu bir manada isterseniz yanlış, eksik, bizleştireceksiniz onu bir yönüyle. Kendi değerlerimizle esasen tam buluşturacaksınız. Yahu tıpatıp diyeceksiniz. Şimdi Kur'an yorumları var ya, modern yorumlar hepimiz. Yahu aynen öyle. Mesela işte jinekolojiyle alakalı diyelim, embriyolojiyle alakalı Kur'an-ı Kerim'in değişik yerlerinde belki onlarca ayeti bu meseleye parmak basıyor. Yahu tıpatıp aynen falan. Yani bir yönüyle onların bugüne kadar ortaya koyduğu şeylerle yahu tıpatıp aynen falan diyeceksiniz. Biz niye bunu yapmayalım ki? Ondan sonra o araştırmayı siz yapacaksınız. Evet, bu bir fasıl yani. Transfer bir fasıl, sonra bizleştirme faslı. Sonra esas her şeyin mahiyeti nefsül emriyesi neyse, muradi ilahi ile tıpatıp böyle aynı Allah bu kitabı kebiri kainatı niçin vaz etmiş? Kur'an'ı nasıl onun kavli şari, burhan-ı vazı, delili satı haline getirmiş? Bu iki şey yani bakınca böyle aynı şeyi görme orada.
Kainat bir Kur'an adeta. Hazreti Pir kullanmıyor mu bu tabiri? Kainat aynen bir Kur'an. Kur'an da aynen bir kainat. İnsan kainatın fihristi. Kainat insanın inkişaf etmiş şekli. Bu meselelere bizzat sen de böyle vicdanının şehadetiyle evet diyeceksin. Asıl mesele bu. Bu faslı ahir yani. En son fasıl.